Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anket çözerek nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak Play Store'umuza giriyoruz. Anket Cepte uygulamayı açıklama kısmından size linkini vereceğim. Oradan indirirseniz hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de bana destek destek olmuş olursunuz. Buradan geri çık çıkıyoruz arkadaşlar. E, bu anket uygulaması size her gün anket vermez arkadaşlar. E, yani arada bir verir, arada kontrol edin veya size S M S olarak gönderiyorlar. Geliyor. Bunları çözüyorsunuz. Bir şeyi biriktiriyorsunuz. Ondan sonra ödeme talebinizi yapıyorsunuz. Buradan anket ceptemize giriyoruz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim dört yüz çipim var mesela. Katılabileceğin açık projeler için buraya tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada size anketler burada gözükecek. Buradan sağa doğru kaydırdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan katıl butonuna basıyoruz. Katıl butonunun yanında ne kadar şey alacağınızı gösteriyor çipi. Diyelim o kadar, ne kadar toplamanız lazım? iki bin beş yüz çip toplamanız lazım. Fazla fazla verdiği için kolayca toplayabilirsiniz. Bunu topladıktan sonra nasıl çekeceğiz? Buradan üç çizgiye basıyoruz. Ee, kazanç işlemlere basıyoruz arkadaşlar. Ödeme talep ediyoruz. Gördüğünüz gibi ee, bakın iki buçuk cep paranız olması gerekmekte. Şu anda proje ve davet gelirimizin toplamı dört yüz cep paracık cebinize anket projelerini doldurarak cep para hedefine ulaşabilirsiniz diyor. Ee, buradan bakın, buradan anketler çözüyorsunuz ama e, buradan buna basalım bakalım ne varmış burada. Ee, katıl, katılabilecekleri anketler yokmuş arkadaşlar. İşte buradan kazanç işlemler ödeme talebinden yapıyorsunuz. Ben şu an gösteremiyorum arkadaşlar. O yüzden siz yaparsınız arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı. Kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Açıklama kısmında linki var. Oradan kayıt olursanız hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.